Bir işin olunca bir sıkıntı olur.
Hocayı denedik Kemal Başkanım dedi.
Ben Kemer'de tek benim üzüldüğüm Kemer'de böyle tahsilli insanlar çıkmıyor.
Konyaaltı Belediye Başkanı Sayın Serhat Kamaç.
Sağ ol.
Oy veriyoruz artık bu sefer. İnşallah. Kardeşim hoş geldin. Nasılsın? Elim yağlı, kusura bakma hocam.
Hanımefendiyi kandıramıyoruz.
Kandırılıyor demek bir şey olur mu oğlum?
Tanışmanızı istedik. Kemal Bey'i çok merak ediyorum dedim.
Şöyle. Şimdi
Hoş geldiniz mahallemize. Tabii ki çok iyiyiz.
sağ olun efendim.
Türk sözüne hasret kaldık. Duymaya hasret kaldık Türkiye Cumhuriyetlerini.
Efendim, 31
Yok, gençlik kolları tanışmıştım ama
Serhat Bey,
Çağdaş istiyoruz.
evet.
Çağdaş, demokrat.
Efendim biz bugün şöyle anlatalım. Biz bugün Atatürk'ün Antalya'ya gelişinin yıl dönümünü kutladık. Çelengimizi koyduk.
Evet.
Ha, orada program zayıftı. Ben valiydim önceden.
Evet.
Biz öyle yapmazdık bizim zamanımızda. Şimdi belediyede bir tören düzenleyecek. Öyle geçiştirdiler olayı maalesef. Ama biz zaten açıklamamızı da yaptık. Yarın akşam tekrar onu anlatacağım. Televizyona çıkıyorum.
İnşallah her şey gönlünüzce olsun.